Hoş geldin Emre.
Hoş buldum Berfin'cim. Nasılsın?
Vallahi nasıl olayım? Bu ülke gündeminde, bu Manisa gündeminde de öyle, ülke gündeminde de yaşamak zor, iyi olmaya çalışıyoruz. Sen nasılsın?
Aynı şekilde ben de işte takip edemediğim yerler var mı, kaçırdığım yerler var mı onları kontrol etmeye çalışıyorum. Yani aslında baktığında bugün çok fazla haber başlığı almadık ama aldığımız haber başlıkları zaten kalabalık.
Aynen
İçinde çok kalabalık başlıklar. İstersen fazla beklemeden haberlerimize geçelim.
öyle, çok haklısın. Başlayalım. İlk olarak Süleyman Soylu ile başlayalım. Süleyman Soylu Habertürk'teydi dün ve Habertürk ekranlarında İsmail Saymaz, Merdan Yanardağ, Veyis Ateş ve Mehmet Akif Ersoy'un sorularını yanıtladı.
Evet.
Önemli bir program olarak adlandırılıyordu. Bunun en önemli olmasının nedenlerinden bir tanesi T R T'ye çıkmıştı Süleyman Soylu ama belli ki beklenilen etki bulunmamış ve bu nedenle de işte Sözcü Gazetesi ve Tele bir Gazetesi'nin genel yayın yönetmeni, Sözcü Gazetesi'nin e, yazarı, bu iki isimle ekrana çıkması önemliydi bence Süleyman Soylu'nun. Ama gazetecileri konuşturmadı Süleyman Soylu.
Evet.
Direkt kendi iddiaları üzerinden ilerletmiş oldu her şeyi.
Soru istediğini sorabilirsiniz dedi ve e, verileri toplamışlar işte.
Ben duyuyorum.
Yani Twitter'da falan görmüşsündür sen de. Mehmet Akif Ersoy elli dört saniye, Veyis Ateş bir dakika on dört saniye, Merdan Yanardağ iki dakika otuz sekiz saniye, İsmail Saymaz üç dakika on yedi saniye konuşabilmiş sadece.
Evet, iki saniye, dört dört.
Programın geri kalanının hepsini dinlemişiz.
Aynen öyle. Gerçekten e, program Aynen öyle. Program izlendiğinde de zaten görülecektir. Aslında gerçekten tamamen Süleyman Soylu'nun kendine yönelik bir program olduğunu söyleyebiliriz. Bu şekilde önemli açıklamaları vardı, önemli mesajları vardı. İlk olarak Sedat Peker'in bütün açıklamalarına saçmalık dedi. Ben niye istifa edeyim bu saçmalıklar için dedi. Kutlu Adalı cinayetiyle ilgili konuştu. Kutlu Adalı cinayeti bizim için namus meselesi, meselesi tabii ki çözeceğiz dedi. Ve Mehmet Ağar'la ilgili aslında buradan itibaren değerlendirmeye başlayabiliriz.
Hı hı.
Eski D Y P Genel Başkanı ve İçişleri Bakanı Mehmet Ağar'la ilgili de Yalıkavak Marina'da müdür şu anda kendisi ve bunun üzerinden iddialar geliyordu.
Hı hı.
Dedi ki Mehmet Ağar ve e, işte bir diğer isim Korkut Eken, ben bu insanlara karşı zaten yeterince mesafeliyim dedi. Ve görev almasında doğru bulmuyorum Mehmet Ağar'ın. kırk sekiz saat içerisinde ben olsam ayrılırdım dedi. Bu biraz daha böyle aba altından sopa gösterme gibi bir şey oldu aslında.
Ya şimdi biraz öyle oldu. Bir de hani ben olsam lafını kullanıyor ya Sayın Bakan şu an. Yani onun da görevinden ayrılabileceği bir makamı var bu kadar iddia varken. Sadece reddetmek de olmaz yani bunlar. Bu konuşmaların içeriğinde Mehmet Ağar'la ettiği mücadelelerden de bahsediyor. Ne kadar samimi, ne kadar değil onu bilmiyoruz. Ee, baktığımız zaman Süleyman Soylu şeyi de söyledi dünkü programda. İşte bir siyasetçinin on bin dolar aldığını söylemişti ya aylık. Bunu dedi savcıya açıklayacağım dedi.
Hı hı, evet. Onu
Bunu savcıya açıklayacaksan en başından beri savcıya açıklasaydın o zaman ki kamuoyu merak etmeseydin.
Evet, ilk olarak hatta yayın, hatta ilk olarak demişti. Açıklayacağım dedi, açıklayacağım dedi.
Yani burada savcı açıklayacaksa bu konuyu hiç e, ortaya atmamalıydı diye düşünüyorum ben. Çünkü kamuoyunun gerçekten merak ettiği konulardan biri. Hani nasıl diyoruz Sedat Peker'in iddiaları çok merak ediliyor, delilleri var mı, ispatları var mı, gerçek mi acaba diye. Bu da çok merak ediliyor. Bu siyasetçi gerçek mi? Gerçekten para alan bir siyasetçi var mı?
Evet.
Kim bu siyasetçi? Ama dün yine açıklanmadı bu konu.
Aynen öyle.
Savcı açıklayacak geçiştirildi. Birçok başlık var. Ee, Süleyman Soylu'nun yaptığı konuşmalar alakalı. Çünkü çok fazla konuştu. Konuşmanın başında söylediğimiz gibi.
Evet.
Yani Hadi Özışık'la alakalı konuştu. Hadi Özışık'a e, sarf ettiği cümlelerin bazılarını söyledi orada.
Hadi Özışık'ın,
Aralarından geçen bazı olayları, anekdotları paylaştı.
evet. Hadi Özışık'ın da kendisinin sarf ettiği cümleleri.
Bir tabii yani belki de bir ağız birliği var.
Hadi Özışık'ın da kendisinin, Hadi Özışık'ın da aslında kendisine kırıldığını söyledi.
Bilemeyiz. Evet. Burada şimdi burada Hadi Özışık'ı arayıp bir yaptığı bir haberden dolayı işte hükümete karşı nasıl haber yapıyorsun şeklinde bir cümle sarf ettiğini söylüyor. Yani aslına baktığında basına doğrudan müdahale ettiğinden de bahsediyor burada. Ne kadar dost olsa da bahsettiğimiz kişi. Ve aynı mesela e, burada daha saldırgan bir tavır var.
Aynen öyle. Aynen öyle.
B B C'ye karşı bir e, taraf aldı burada da. Dezenformasyon yapıyorlar şeklinde.
Çok sertti.
Yani herkesin bedelini ödeyeceğini söyledi.
Hı hı.
Yani aba altından çocuk vesaire diyorsun ya.
on yedi yirmi beş Aralık sürecine
Tam olarak öyle değil yani. Gerçekten tehdit etti bayağı. Sedat Peker'e de bedelini ödeyeceğini söyledi. B B C'ye de söyledi. Birçok kişiye bedel ödetmeye kararlı gibi Süleyman Soylu.
Evet. Ahmet Davutoğlu ile ilgili de önemli açıklamalar yaptı. Ahmet Davutoğlu bizi dinletiyordu dedi resmen. Bu da çok enteresan ve çok çok konuşuldu. Bir diğer yandan da on yedi yirmi beş Aralık sürecine girdi aslında Süleyman Soylu ve dedi benden önceki bakanların dedi, e, oğullarından, oğullarının, e, paraları çıkıyordu evden dedi. Orada bir gaf mı yaptı ya da artık o rağbete kapılıp bir anda rehavete kapılıp anlamadık ama on yedi yirmi beş Aralık'ta da aslında bu tür doğru olduğunu bir şekilde söylemiş oldu.
Ba- anlamadığımız
Ben pek anlayamadım o kısmını mesela.
şimdi burada e, Süleyman Soylu'nun imza cümlelerinden biri, yani dünkü açıklamalarında imza cümlelerinden biri, namus ve vicdan insanın en önemli servetidir dedi. Umarım gerçekten e, vicdanı bu kadar, namusu bu kadar önemsiyordur Sayın Bakan ve ona göre davranır. Yani yapılan iddialar konusunda ya da suçlamalar konusunda e, şeffaf bir şekilde davranır ve bahsettiği iddiaları açıklar ya da e, kendisinin ben bunları yapmadım, gerekirse beni yargılayın deme yani cümlelerini kullanır. Bir de en çok şaşırdığımız noktalardan biri, hani ya belki de tek konuşmamız gereken yani şu an e, Sedat Peker'in videolarıyla alakalı soru sorduğunda Merdan Yanardağ sözünü kesti, defalarca kesti ve ben konuşayım, ben konuşayım diye bastırdı ve sonrasında dedi ki milyonlarca insan çocuk pornosu izliyor.
Hı hı.
Şimdi baktığımızda çocuk pornosu, bildiğim kadarıyla çocuk pornosu dünyanın bütün ülkelerinde e, yasaklanmış bir şekilde suç.
Hakikaten ne alaka yani? Çok hakaret resmen ya.
Yani herhangi bir ülkenin çocuk pornosu legal değil diye biliyorum. Kaldı ki zaten bizim konumuz burada Türkiye ve Türkiye'de hani çekilmesi de, izlenmesi de, dağıtılması da, paylaşılması da hepsi yasak. Hepsi suç. Ve Türkiye'nin İçişleri Bakanı, yani bu konuya müdahale eden ekipleri yöneten kolluk kuvvetlerinin başındaki adam Süleyman Soylu milyonlarca kişinin çocuk pornosu da izlediğini, sapıkça şeyler de izlediğini söyledi. Madem bunları biliyorsun ya da milyonlarca kişinin gerçekten çocuk pornosu izlediğiyle alakalı bir veri var elinizde, neden müdahale edilmiyor insanlara? Suç işliyorlar çünkü. Çok açık bir suç işliyorlar.
Aynen öyle. Yani bu işin enteresan kısmı çocuk pornosu izleyen gerçekten sapık insanlarla Sedat Peker'in videolarını izleyen insanların eşdeğer olarak tutulması da bir acayip, nasıl paralel evrende yaşadığımızın göstergesi aslında. Yani bazen hakikaten böyle bakanların açıklamalarını, vekillerin açıklamalarını bir simülasyon içinde yaşıyoruz herhalde diye bakıyorum. Hani Sedat Peker'in izlenmesi şu anda on beş milyona yaklaştı herhalde. on beş milyon, bir son videosundan bakalım, bahis yapalım. on beş milyon insanı aslında çocuk pornosu izleyen sapıklarla aynı kefeye koyuyor Süleyman Soylu. Gerçekten büyük bir skandal bir açıklama.
Ya bir de Berfin gerçekten çok fazla izlenmesi var. Yani seven de sevmeyen de izliyor şu an Sedat Peker'i. Ee, geçen gün yani son videosu çıktığında izlemeye bastım.
Aynen öyle.
Bitirdiğimde e, yani sayı rakama bakmıştım. Yeniledim sayfayı, bir milyon artmış. Ben onu izleyene kadar yani bir saatlik süreçte bir milyon daha izlenme almış Sedat Peker'in videosu.
Değil mi?
Biz sapıkça şeyler yapıyoruz o zaman herhalde Süleyman Soylu için. Yani bunu anlatmak istedi, bilmiyorum o cümlesinde.
Gerçekten inanılmaz ya. Çok Aynen öyle, çok enteresan. Ee, Sedat Peker'in bir de e, bir tecavüz vakası olduğunu söyledi. Bu sırada Sedat Peker tweetler attı. Böyle bir şey yok. Ben sadece bunun yalan olduğuna ilişkin suç duyurusunda bulunmak için gittim dedi. Aşağı tükürsen sakal, yukarı tükürsen bıyık gibi bir sonuç çıkıyor herhalde tüm bu işlerden.
Yani C H P ve İYİ Parti liderinin bu ayıptır demesi lazım. Ona da girdi. C H P ve İYİ Parti liderine de girdi orada. Hani bir destekçi çıkartmaya çalışıyor sanırım kendisine iyice ama.
Evet, doğru. Canan Kaftancıoğlu mevzusuna girdi. Canan Kaftancıoğlu'nun korumasıyla, korumasına ilişkin bazı ifadeler kullandı.
Yani şimdi Süleyman Soylu'ya karşı saldırıldığı için burada yani e, esas saldırılan karakter artık Sedat Peker tarafından. Esas saldırılan karakter Süleyman Soylu olduğu için Süleyman Soylu da iyice saldırganlaşmış, saldırganlaşmış gibi görüyorum ben. Yani dünkü program bize onu gösterdi. Yani bunun en açık örneği zaten e, bu iddiaların dışında hiçbir gazeteciyi konuşturmamasıydı orada. Yani totalde beş altı dakika falan konuşabildi herhalde dört tane gazeteci.
Aynen öyle. Gerçekten enteresan bir programdı. Ee, peki programın yankıları bugün ne oldu? Ona da bir bakalım istersen. Bugün grup toplantıları vardı. Ee, meclis açıldı, grup toplantıları başladı. Ve e, Devlet Bahçeli bir açıklama yaptı. Devlet Bahçeli açıklamasında aslında destek verdi Süleyman Soylu'ya. Sedat Peker bir ifade kullanmıştı. Bunu kullanmak istemiyorum yayında ama Devlet Bahçeli'nin sözünü anlatabilmek için söyleyelim. Sedat Peker demişti ki e, ben Süleyman Soylu'nun boynuna tasma geçireceğim gibi çok çirkin bir ifade kullanmıştı. Buna ilişkin Devlet Bahçeli de bir açıklama yaptı ve dedi ki hiç kimse İçişleri Bakanı'nın boynuna tasma geçiremeyecek. Türkiye'nin gündemi video kayıtlarıyla rehin alınamaz. Devlet Bahçeli'nin açıklaması sertti. İkazen diyorum ki hiç kimse Türkiye Cumhuriyeti İçişleri Bakanı'nın boynuna tasma geçiremeyecek. Hiçbir alçağın gücü ve nefesi yetmeyecektir. Hiç kimse T S K'nın onurlu komuta heyetine çamur atamayacaktır. Terörle mücadelede destan yazan hükümetin, kahraman T S K'nın ve İçişleri Bakanı'nın yalnız olmadığını ifade ediyorum dedi. Bahçeli'nin tutumu önemliydi burada Emre bence. E, çünkü ne yapacağı merak konusuydu. Yani bir yandan şöyle yapmış oldu.
Hı hı.
E, sahip çıkacaksınız Süleyman Soylu'ya.
Yani zaten bekleniyordu açıkçası e, Devlet Bahçeli'nin Süleyman Soylu'ya kol kanat gereceğini ya da arkasında duracağı. Beni şaşırtan açıklamalar olmadı.
Evet.
Sadece işte Türkiye'nin gündemini bunlar belirleyemez dedi. Ama e, Türkiye'nin gündemi gerçekten bunlar değildi. Açlıktı, yoksulluktu, ekonomik krizdi, pandemiydi, pandemi koşullarındaki kötü yönetimdi. Fakat bir anda herkes onları unutup nerede? Yani unutmamıştır tabii ki de ama birinciye Sedat Peker'in videolarını koydu. Gerçekten de Türkiye'nin gündemi şu an o. Yani İçişleri Bakanı bile dün saatlerce yaptığı programda sadece bu iddialarla alakalı konuştu. Demek ki e, ülkenin gündemini e, terör örgütü, yani şey, çete lideri dediği Sedat Peker belirliyor.
Sedat Peker bir şekilde belir.
Ne yazık ki. Ne yazık ki. Berfin Kılıçdaroğlu da e, bunlarla alakalı
Aynen öyle. Kemal Kılıçdaroğlu'na, evet Kılıçdaroğlu'na dönelim. Kılıçdaroğlu da her şeyin sorumlusu benim diyordu.
mafya, mafya iktidar ilişkisine geldi.
Devleti mafyaya teslim eden Erdoğan'dır dedi.
Aynen. E, genel olarak bunlardan bahsetti. Yine e, erken seçim vurgusunu yaptı Kemal Kılıçdaroğlu.
Hı hı.
Çünkü genelde yani son konu yani son zamanlarda yaptığı bütün konuşmalarda erken seçim vurgusunu yapıyor C H P lideri.
Erken seçim yapıyor. Hı hı.
Yineledi bunu. E, mafya devlet ilişkisine değindi dediğimiz gibi. Burada biraz artık e, tamamen A K P üzerinden değil M H P'yi de işin içine alarak, çünkü iktidar ortağı olduğu için onlara katarak konuştuğu, yaptığı konuşmada, grup toplantısında.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Bu şekilde yani özetle Kemal Kılıçdaroğlu bunları söyledi diyebiliriz.
Aynen öyle.
Aynen öyle. Bu şekildeydi. Ee, şimdi süre şimdi e, Sedat Peker hatta bir tweet atmıştı. Saat altıda seni rezil edeceğim Süleyman Soylu diye. Ama pazar günü de Sedat Peker sekiz videosu bekleniyor. O videoda bakalım neler söyleyecek Sedat Peker, yeni iddialarda ne yapacak? Ve bir önemli haber daha var. Onu da e, Sedat Peker mevzusu için dile getirelim. Ardından Manisa'daki önemli habere geçeceğiz.
Evet.
Şimdi Sedat Peker bir açıklama yaptı ve Kutlu Adalı cinayetiyle ilgili kardeşim Atilla Peker birazdan müracaat savcısına gidecek. Bakalım orada ifadesini alacaklar mı? Suç itirafı yapacak dedi. Bir önceki tweetinde de kardeşim Atilla Peker adli kontrol şartıyla serbest bırakılmıştır. Kutlu Adalı cinayetiyle ilgili anlatmak istedikleri kayda geçirilmemiştir dedi. Ya Emre, iddiaya bakar mısın? Yani diyor ki benim kardeşim suçunu itiraf edecek ve git.
Artık e, Twitter'dan da paylaşıldığı için
Gerçekten komedi artık yani ya.
Twitter'dan da paylaşıldığı için o ifade alınacaktır. Artık e, sosyal medyaya düşüyorsa bir şey saklanamıyor.
Aynen öyle.
Senin de bildiğin üzere. E, bakalım ondan sonra ne olacak işte o ifade ortaya çıktıktan sonra neler olacak?
Aynen öyle.
İzleyip görelim.